Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Avrupa Birliği Parlamentosu'ndan Ukrayna kararı, Avrupa Birliği üyeliği için başvurmuştu. Değerli izleyenler, Ukrayna Avrupa Birliği üyeliği için resmi başvuruda bulunmuştu. Avrupa Birliği Parlamentosu, Ukrayna'ya aday statüsü verilmesi kararını tavsiye etti. Avrupa Parlamentosu, Rusya-Ukrayna Savaşı konusunda düzenlenen olağanüstü oturumda Ukrayna'nın Avrupa Birliği üyeliğine destek veren karar tasarısını kabul etti. Bağlayıcılığı bulunmayan tasarı, oylamaya katılan altı yüz yetmiş altı milletvekilinden altı yüz otuz yedisinin oyuyla geçti. on üç milletvekili aleyhte oy kullandı. yirmi altı milletvekili çekimser kaldı. Milletvekilleri, Rusya'nın Ukrayna'yı tam teşekküllü işgalini en güçlü şekilde kınayarak Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko'nun saldırıdaki rolünü de telin etti. Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya askeri ve insani yardımları artırması gerektiği belirtilen tasarıda, savaştan kaçan Ukraynalılara geçici koruma statüsü verilmesi ve istihbarat işbirliğinin önemine vurgu yapıldı. Tasarıda, Ukrayna'ya adaylık statüsü verilmesi için Avrupa Birliği kurumlarına çağrı yapıldı. Ukrayna'nın Avrupa Birliği ortak pazarına entegrasyonu yönünde çalışması istendi. Milletvekilleri Ukrayna'nın adaylık prosedürünün liyakat temelinde ilerlemesini talep etti. Avrupa Parlamentosu milletvekilleri, Rusya'ya yönelik ekonomik yaptırımların genişletilmesi, Belarus'a yaptırımların artırılması, Rusya'dan gaz ve petrol alımının sınırlandırılması, Avrupa Birliği'nin Rusya'ya, Rusya'nın da Avrupa Birliği'ne yatırımlarının yasaklanması, Rusya'daki tüm bankaların Avrupa mali sisteminden engellenmesi, Rusya ve Belarus'un SWIFT sisteminden çıkarılması, Rus gemilerinin Avrupa Birliği limanlarına girişine izin verilmemesi gibi taleplerde bulunuldu. Tasarıda Batı Balkanlara da yer verildi. Milletvekilleri Rusya'nın Batı Balkanlardaki istikrarsızlaştırıcı faaliyetlerinden duydukları endişeyle Ukrayna'ya ve Avrupa Birliği politikalarına destek veren Batı Balkan ülkelerine takdirlerini metinde ifade etti. Tasarıda Avrupa Parlamentosu'nun Sırbistan'ın Rusya'ya yönelik Avrupa Birliği yaptırımlara uymamasından üzüntü duyulduğu, bu durumun Sırbistan'ın Avrupa Birliği sürecine zarar verdiği belirtildi. Metinde aday ülkelerin Avrupa Birliği'nin sadece müktesebatıyla değil, ortak dış ve güvenlik politikalarıyla da uyum içinde olması beklentisi dile getirildi.